Arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl yapılır serisine devam ediyoruz arkadaşlar. Nasıl yapılır serisini biliyorsunuz ki çok büyüdü. Bayağı bir büyüdü. Böyle Minecraft videosu falan geldi o seriye. Yine nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Bugünün ikinci videosu arkadaşlar. Bugün özel, bayağıdır video atmadığım için bugün özel iki tane video çekeyim dedim. Şimdi yapacağımız şey arkadaşlar. Benim bu karakterim, yeni bir karakter yaptım kendime. Bu karakterim ve Exil'im falan nasıl yapılır bunları göstereceğim. Şimdi o zaman hadi başlayalım. Biliyorsunuz daha önceden şu iki karakterimi göstermiştim size arkadaşlar. Şimdi ise şu karakterlerimi göstereceğim size. Bu iki karakter nasıl yapılır bunları göstereceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Önce yine bir melon çıkartıyorsunuz. Sonra zaten biliyorsunuz benim kıyafetlerimi falan giydiriyorsunuz. Geçenki gibi. Şöyle pantolonum falan. Şunu giydireceğiz şimdi. Şöyle giydirelim. Sonrasında şu Nimbus mu Nimbus mu, bunu giydireceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Sonra kulaklık. Bunu da yeşil yapıyoruz. Şu şekilde. Ve geliyoruz. Bu sefer yeni karakterinde üst de var arkadaşlar. Şu şekilde. Böyle değil. Bu biraz siyah arkadaşlar. Siyah yaptım. Ondan sonra geliyoruz. Şunu çıkarıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkaralım tekrardan. Bu parçaları ayıracağız dikkatli bir şekilde. Sonra bunların hepsini şöyle şey yapalım. Sildik ve bunları giydiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bu karakterim bitti arkadaşlar. Şimdi sıradaki karakterimize geçeceğiz. Yani benim Exil'im bu değil ya. Şu Exil'ime geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu silelim. Save'lerinden kendi karakterimi alacağım. Şuradan. Sonrasında geliyoruz. Nerede o? Şundan çıkarıyoruz arkadaşlar. Plastik plate mi? Bundan çıkarıyoruz. Kırmızı rengine boyuyoruz.
Ve büyütüyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi şurada bu kafamda var ya hani şundan. O kırmızı falan, şu kollarındaki şunlardan falan yok, ayağımda falan. Onları çıkartsam mı acaba? Çıkartmayayım ya, kalsın. Şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar ve gelip şunu arkasına yerleştiriyoruz. Biraz büyük oldu ama olsun. Şu şekilde. Ve şundan yaptığımızda ve disable collision ve disable gravity yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu an böyle gözüküyor. Ondan sonra şu kafasındaki kulaklık falan, şu boynundaki şeyleri yapacağız şimdi. Öncelikle geliyoruz. Şunu şey yapıyoruz. Kopyalayacağız. Şöyle yaptık. Ve disable collision ve disable gravity tekrardan. Bunu bayağı bir küçültüyoruz şöyle. Şu kadar iyi. Ve bunu set layer'dan en yükseğe çıkarıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Şimdi bağlamayı unuttum. Şöyle kafasına bağlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ha arkadaşlar, bir de bu karakteri ölümsüz yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonrasında burada zaten bizim vardı. Sonra şimdi boynundakini yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde yaptık. Ve disable collision ve disable gravity ve set layer'dan en yükseğe çıkarıyoruz yine. Sonra tekrardan bağlıyoruz. Şöyle. Bağlayamadım. Bekle, benim bu ölümsüz mü acaba? Size diyeceğim, ben de unutacağım şimdi. Şimdi şunu şey yapalım. Ve tekrardan bağlayalım. İnşallah olmuştur. Olmuyor. Niye olmuyor? Bak olmuyor. Tekrar yapacağım. Bu sefer şu şekilde yapacağım. İnşallah oluyordur. Olmadı.
Olmuyor ya. Arkadaşlar, ben bunu yapıp geliyor. Yapamadım. O yüzden sildim onu. Şimdi elindeki şu şeyi nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle geliyoruz. Şundan çıkarıyoruz tekrardan. Ve arkadaşlar, bunun içindeki şey aslında bir bıçak. Şimdi şu şekilde yapacağız. Şunu şöyle yapalım. Disable collision ve disable gravity. Şöyle şey yapmayı unuttuk. Şuradan. Şuna geliyoruz. Şöyle takıyoruz. Takalım hemen. Ve sonrasında dur, bu geçiyor mu? Tamam, geçiyor. Sonrasında şuradan bir tane daha aldık ve yine aynılarını yapıyoruz. Şu şekilde. Şöyle biraz ince bu sefer. Tamam. Tekrardan şöyle yapalım hızlıca. Tamam. Tam oluyor. Şunu da yapmayı unuttuk. İnşallah olmuştur. Evet, olmuş. Geçiyor, tamam. Ondan sonra şuradan sonrasında bıçağımızı hemen çıkaralım tekrardan. Tekrardan demişim, sanki bir kere çıkarmışım da. Şöyle bayağı bir küçülteceğiz. Bu kadar yeterli olur. Ve disable yapacağız. Bundan önce şunlara bağlayalım şunu. Gelmiyor. Ya olmadı. Hadi. Olacak. Olmuyor. Heh. Şu şekilde. Ve eline şöyle bu bıçağı takıyoruz. Ve bakın, gördüğünüz gibi böyle oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yani. Bu kol neden böyle duruyor anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve
Bir baksana kardeş. Sen kesin abone olmadın, videonun başında söylediğim şeyleri unuttun. Kesin abone değilsindir. Hadi video bitiyor, abone ol.